Selam dostlar, ben Android Oyuncu. Bugün telefonda size Minecraft Pocket Edition 15.6'ya bir bakalım, 15.6 mı? 15.6'ya texture pack yüklemeyi göstereceğim. Bakalım bir, ben de şu an bir emin olamadım. Hala girmedi. Evet, 15.6. Çıkalım şimdi. Şöyle kapatalım. Sadece bir tane uygulama lazım. O da MCPE Master. Şimdi onu nereden indirebilirsiniz? Play Store'dan. Niye uygulamalar bu kadar geç açılıyor ya? Abi interneti görmedi. Aa, ama onun için de internet lazım. Ben biraz internete yaklaşayım. Evet, gördü. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Şuraya MCPE Master yazıyorsunuz. Yazıyorsunuz ve arıyorsunuz da ben nasıl arayacağım? Evet, aradım. Siz Master yazacaksınız. Ve bir kazma var. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur bunu. Şimdi ona tıklıyoruz. Öyle hiçbir dosya kurmamıza gerek yok. Böyle benim istediğim videolarda Resource Packs falan diyordu ama onlara hiç gerek yok. Buradan doku diyoruz. Buradan istediğinizi indirebilirsiniz. Mesela birini indirelim. Şunu indirelim. Bunu indiriyoruz. İniyor. Zaten 5 megabayt bir şey. Hızlıca iner. Şimdi 72, %100 indi. Evet, sürümü de yazıyor. 15.6. Şimdi şöyle normal Minecraft'a giriyorsunuz. Yani normal Minecraft'ta da olur. MCPE Master'ın Minecraft'ında da olur. Fark etmiyor yani. Şöyle bir açılsın.
Evet, şimdi Options diyorsunuz. Texture Pack yazıyor şurada. Manage diyorsunuz. Manage. Bakın işte bu. Buydu, evet. Benim indirdiğim buydu. İki tane varmış. Şimdi bir çıkalım. Bir bakalım. Şöyle bir dünya oluşturalım. Evet, oluşuyor. Evet, bir kastı. Niye kastı acaba? Uzun zamandan beri girmediğim içindir. Evet, attı. Evet arkadaşlar, siz girdiğinizde yani açık olur. Ben de şu an attı ve şu an çok sıcak. Onun için Minecraft'a giriyorsunuz. Texture Pack'ten Manage diyorsunuz. Manage, Manage. İşte onu diyorsunuz. Orada Texture Pack vardır zaten indirdiyseniz. İndirmeniz lazım ilk önce. Ondan sonra açıp oynuyorsunuz. Evet, bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.